Bugün yemek tariflerimizi hazırlarken sık sık duyduğumuz ancak belki de detaylarına tam olarak hakim olmadığımız bazı mutfak terimlerinden söz etmek istiyorum. Poşe pişirme tekniği de bunlardan bir tanesi. Dilerseniz hadi gelin çok lezzetli ve sağlıklı bir poşe yumurta pişirelim. Tencereme yaklaşık üç litre kadar suyumu aldım. Her litreye birer yemek kaşığı elma sirkesi kullanacağım. Ve tam orta kısmından karıştırarak bir girdap yaratacağım. Şimdi tam orta kısmına yumurtamı bırakıyorum. Ortalama üç dakika kadar burada pişmesini bekleyeceğim. Anda alıyorum gördüğünüz gibi. Poşe yumurtamız hazır. Sizler için avokadolu ve acukalı sos hazırladım. Servisi böyle yaptım. Şimdiden herkese afiyet olsun.